Selamlar millet, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün C dört skin'deyiz. Arkadaşlar C dört skin'de bugün çok düşük bakiyeyle katlamaya çalışacağız. C dört skin'e benim kodumla kayıt olursanız iki tane ücretsiz kasa açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? on yedi dolar bakiyemiz var. Arkadaşlar bu arada yükle kısmına geldiğinizde bakın. Kaan C S. Görüyor musunuz abi? Kaan C S kodunu girdiğinde yüzde beş. Kripto ile de yüklediğinde yüzde on beş, yani totalde yüzde yirmi bonus alıyorsun ve C dört skin'de size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki artık C S'de sistem değişti. Yani bir, belli bir süre var ve o süre şeyi, e, o süre dalgasını biliyorsunuz. Geliyorsunuz abi buradan atıyorum mesela şey yaptığınızda eğer ki C dört skin'i kullanan güvenilir bir insansanız size bakiyenizin bir miktarını veriyor. Ve inanılmaz bir şey. Bakiyenizin bir miktarını veriyor. Şimdi ne yapalım abi? Gelelim hemen şuradan ucuz kasalardan. Bu çok kötü bir kasa gibi ya. Kanka çok, bu ne ya? Hadi bir tane açalım. Baya kötü geldi. Baya kötü geldi. Arkadaşlar yirmi dolar bakiyemiz var. Bizon geldi. Bu kasadan sadece bizon geliyor sanırsam. Bizon geldi gene. Bir tane daha testten açıyorum. Gene bizon. Bir tane daha. Gene bizon. Bir tane gerçek açtım. Abi gene bizon. Bir tane daha açtım. dört dolar. Tamam, bizonları tamamladı. Bir daha açtım. Gene bizon. Test açılışı. Ya bu kasada sadece bizon geliyor. Gerçekten sadece bizon geliyor. Abi bir tane farklı bir şey geldi. Farklı bir bizon. Yok. Bir tane kendi bakiyemle açtım. Bekliyorum. Abi A W P gelsin ya. Durum duruyor yani. Bizonu görünce duruyor. Harbiden şanssızız. Gene durdu. Bu şey kasalarını incelemek istiyorum bu arada arkadaşlar. Yeni event kasaları, Luna Park kasaları. Bakalım üç buçuk dolara yüzde on yedi. Yüzde kaça kadar? Yüzde üç, otuz, yüzde on altı, üç daha yirmi, yirmi sekiz. Zarar değil, zarar değil, zarar değil.
yüzde elli zarar ediyorsun bu kasada. Bir tane açtım. Bir tane daha açtım. Abi her yerde bizon gelmesi çok tilt bir olay değil mi ya? Şuna bakalım, Flash Corn kasası. Kaç? yüzde otuz, otuz beş. Hani kırk de. Oo, yüzde yetmiş zarar ediyorsun bu kasada da. Abi bu etkinlik kasaları nedense Allah Allah. Parasını çıkardı. Parasını çıkardı. Zarar ettirdi galiba. O güzel. Bir tane daha. Bu değil, diğeri gelse şu üç üç dolar falan ya. Bayağı zarar ettirdi bu. Hadi. Bu gene zarar ettirdi bu. Arkadaşlar bayağı düşük bir bakiyeyle katlamaya çalıştığımız için bu videoda. Güzel. Güzel on dolar falan. Bakiye tekrar on sekiz yaptık. Aa beş dolarlık hali geldi, şaka gibi ya. Hadi. Bu da zarar değil galiba ya. Aynen değil. Zarar. Ulan Polimek. Ulan Polimek bitirdin lan bizi. Polimek hariç hepsi kar. altmış iki şansla bu geliyor ama. Ha. yüzde altmış iki de bayağı şey bir rakam bu arada. Print Stream Deagle gelse kaç para Print Stream Deagle? otuz altı dolar. Dans ederdik de. Gelmedi. Bak mesela buraya gitmesi lazım, gitmiyor. Bir tane animasyon test açacağım. Testte bakalım bu knife gelirse bayılırım. Güzel. Te- geçtim. Ya ne poliymiş ya. Yok abi. Vallahi sadece bu geldi. Gerçekten sadece bu geldi arkadaşlar. beş dolar bakiyemiz kaldı. Başka bir kasaya bakalım. Of, üç buçuk dolar, yedi dolarlık, yirmi dört dolarlık versiyonu ne acaba? Abi işte yüzde otuz sekiz.
Harbiden güzel kasa da en büyük haline bakalım bunun bir otuz altı dolarlık haline. otuz dokuz şimdi bak. O elli altı, kırk bir, kırk altı, yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş, yüzde beş, yüzde sekiz daha yüzde on üç, yüzde yedi daha yüzde yirmi, on bir daha otuz bir, yirmi iki daha yüzde elli beş. yüzde elli beş zarar ediyorsun ama bir tane bir şey gelse. Hmm. Bu kasa aslında güzelmiş ya. Test açılışı yapayım bakayım. Bir beşli bir test açılışı yapacağım buna. Bak. Şuna beşli bir test açışı yapacağım. He, birli de sadece test açılışı yapabiliyormuşuz. Kötü oldu bu. Ya bu zarar. Vallahi ne diyeyim ki? Neyse arkadaşlar. Bakiyeyi katlayamadık. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.